Selamünaleyküm, hi. Sizlerden gelen soruları cevaplamak üzere buradayız. Ege kökenli ve Doğu Demirkol kombinasyonu olarak. Bakalım neler gelmiş sorular. Haydi başlıyoruz. Sorum Doğu'ya. Al sen sor o zaman madem. Banaysa. Kendime sormuyorum.
Sorum Doğu'ya.
Hı.
Blue TV'de Doğu dizisinde gerçek Doğu'yu izliyoruz. Yüzde kaçı gerçekten Doğu?
%97'si Doğu. %3'te farklı Malcolm X'si var biraz.
Ne var?
Malcolm X.
Okey.
Janet Jackson'ın var. %0.2. Ablama çözüm %7'ye, %0.7'ye yakın yine bir karakterim var. Yani farklı. Ama çoğu Doğu.
97.
Ama gerçeği, Doğu'nun gerçeğini de tamamını da veremiyoruz. Çünkü o zaman çekme yapar. Polyester kullanmak gerekiyor ki tamamını %100 saf yaparsan, yün veya kaşmir yaparsan çekme yapar. %20 biz polyester koyuyoruz ki makineye de atılabilsin.
Mantıklı.
Doğu çeker. Doğu çeker abi. Kaşlarını yukarı doğru mu tarıyorsun? Ha?
Evet, ben Doğu Demirkol'a soruyorum. Kendi hayatını çektiğin için mi yönetmen sen oldun? Başka bir yönetmene güvenemedin mi?
Güvendim. Emrah Avuş'la çalışıyoruz zaten. Emrah'a güveniyorum. Kendi hayatımı çektiğimden değil, kendim yazdığım herhangi bir senaryoda yazarkenden itibaren ben son halini düşünerek yazıyorum. Yani izlenirken ne görmek istediğimi yazıyorum. O yüzden kamera hareketleri, ışığa kadar notlar düşüyorum senaryoya. O yüzden kendim çekmem gerekiyor. Emrah da sağ olsun benim göremediğim yerleri. Bir de ikimiz de aynı bakış açımız var. Mizaha, gerçeklikten kopmadan, abartmadan. O bakımdan mecburen kendim yönetiyorum yani. Teşekkür ederim, sağ olun. Bir de sen seç o zaman, o da sana gelecek mi bakalım hadi. Sahip olduğum için çok mutluyum dediğim bir şey. Araban hariç şımarık ya, arabasını övüp duruyor ya. <laughs> Ya böyle bir şey olmaz.
Yani birinci sorunun
Takılarım diyor, altın diyor. 7 tane kolye taktı altın dedim bari dördünü çıkar da üçü kalsın ya. Böyle bir şey.
bana sahip olduğum için çok mutluyum dediğin bir şey söylesene.
Heh. Ben
Evet, bu hayatta sahip olduğun için çok mutlu olduğum bir şey.
ve ailem.
Ah.
Anam babam valla. Gerçekten. Onlar hani şey olsa da annem babam olmasalar da bir şekilde tanışmak isterdim. Garip tipler yani. Hani arkadaş falan olmak isterdim. Enteresan bir karakterler.
Güzel, sevindim.
Senin?
Ailem demene. Benim de ailem. Sahip olduğum için en mutlu olduğum şey.
Hop ya. Biraz özgün ol be kızım be. Biraz kendi fikirlerin olsun ya. Ay, hadi geliyorum. Hazır mısın? Ege Kök.
Yes.
Birbirinize takma ismine hitap ettiğiniz, etseydiniz bu ne olurdu? Kök diyorum ben bazen. Yani kısa olsun diye. Ege Kök ya da bu tarz.
Evet. Bir de şey var ama onu söyleyemiyorsun galiba her kıza söylediğin için. Boncuk diyorsun ya bazen ama sanırım herkese söylediğin için sıkıntı oldu şimdi söylemek.
Niye?
Okey, kök kök. Ben sana ne diyorum?
Herkes, ama herkese kök demiyorum. O güzel bir şey bence.
Evet.
O açıdan mutlu olabilirsin.
Ben sana ne diyorum?
Moron.
<laughs>
<laughs> Yok, ne diyorsun hakikaten?
Ne diyorum sana?
Bilmiyorum, bir şey dediğin oldu mu? Ama Doğu zaten kısa. Doğu Doğu falan diyorsun. Doğu Doğu Doğu.
Evet.
Blue TV'de izlediğiniz ve sevdiğiniz bir dizi var mı?
Bartu ben.
Evet. Başka?
Bonkis'i izlemedim, bilmiyorum ama tatlı diye duyuyorum.
Güzel.
Saygı'yı izledin mi?
Güzel. Başka?
Dizide en güvenilmez karakter sence kim? Gerçek hayatta asla yanıma almazdım dediğin karakter dizide.
Doğu.
Bence de güvenilmez biri varsa o benim. Ben olabilirim ama
Ya güvenden ziyade asla yanıma almazdım dediğim karakter aslında.
tipten mi yoksa?
Yok, hiç tiple hiç alakası yok.
Neden? İnsan aşağılamakta gerçekten iyisin değil mi? <laughs> Neden beni yanına almazdın?
Tamamen içsel şeylerin yüzünden.
Tamam neyse bunları konuşmayalım.
Sonra.
Hadi bakalım. Geliyorum. Ege Hanım'a gelecek bir soru. Doğu Bey yeni dizinizde hem sen hem yönetmen hem de yapmışsınız. Çok zor. Diyor ki hem senaristlik hem yönetmenlik yapmışsınız. Çok zor mu? Nasıl gaza geldiniz? Şeklinde bir soru. Çok zor değil. Yani senaryoyu Murat'la yazıyoruz zaten. Şeyde de yönetmenlik konusunda da Emrah. Ben sahnenin içindeyken karşımdaki oyuncuları görüyorum ama bazen gözümden kaçan şeyler oluyor. Kendi oyunumu da çok tartamayabiliyorum. Bazen kendi oyunuma odaklanıyorum çok. Ambiyansı unutuyorum. Emrah orada şey yapıyor Allah'tan. O var. Yani yönetmenlik konusunda kafam rahat. Çok zor değil. Gaza beni aslında Nuri Bilge Ceylan ilk getirmişti Ahlat Ağacı'nda. O şey dedi, kendin sen ne zaman yönetmenlik yapacaksın? Çok iyi yönetmen olur senden dedi. Ben de o zaman <laughs> hocam estağfurullah falan gibi yaptım ama aklımda vardı zaten. Çünkü kendi yazdığım bir şeyi ben hani başkasına çok şey yapamam gibi geliyordu. İşte bugüne fırsatmış. İnşallah güzel bir şeyler çıkar yani neticede. Hayda.
Sana. Soruyorum. Şu an yanında oturan partnerini son kez görecek olsan son sözün ne olurdu Doğu bana?
Bye bye.
<laughs> Bu muydu son sözün?
Ne olabilir?
Bay bay mı?
Ne diyeceğim başka? Uzun ama uzun bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Tabii niye olmasın?
Sağ ol, Allah razı olsun, çok iyiydi. Gerçekten ilk sezon için teşekkür ederim. İkinci sezon başka bir arkadaşla. <laughs> Komik olmadığı halde karşı tarafın esprisine güler misin? Doğu'ya yaptığım gibi falan deme.
Arada bir yapıyorum evet. İyi hissetsin karşı taraf diye.
Oluyor. Onu ama sürekli yaptığın zaman zekandan yiyor biliyor musun? Bir zaman sonra artık neye gülüp gülmeyeceğini ayarlayamıyor biliyorsun.
Evet işte onun için hepsine gülmüyorsun.
Ona ben çok maruz kalıyorum.
Karşı taraf çok tatsız bir andaysa üzülmesin diye yapıyorsun bir iki kere. O da iyi niyetten işte.
Ya bazen benim şakalarımı bana çok yapıyorlar. Ben 1 milyon kere anlattığım için artık etkisi kalmıyor bende. O çok şey yapmıyor. Çok güldürmüyor. Ama kendi şakam olduğundan kötü şaka da diyemiyorum
Ama yeterince de komik değil belli ki.
ama
Seni bile güldürmüyor geri döndüğünde.
1 milyon kere yapılınca yeterince komik değilmiş.
Örnekleri var.
Dijitale proje üretmen çok stresli değil mi? Dijital seyirciye bir şey beğendirmek sence de zor değil mi? Ege'ye gelsin bu soru.
Ben dijitale bir proje yapmadım. Projeyi yapan kendisi. Ama ben onun adına şöyle söyleyebilirim.
Varsın ama içinde. Hı.
Evet, bence dijitaldeki seyirciyi memnun etmek bir tık daha zor oluyor. Çünkü dijitalin şimdi yeni bir platform ve yeni bir alan olduğunu düşündükleri keza da öyle olduğu için daha özgün, daha farklı şeyler beklediklerini dile getiriyorlar. Ve fakat zaten aslında ulusal kanala yapılan işlerle mukayese ettiğinizde çok daha özgün içerikler oluyor bence. Ama bazı şeyleri de yani tartıp ölçüp ona göre yorumlamak lazım. Zor ama biraz daha şey olmaları gerektiğine inanıyorum.
İnsaflı mı diyor?
Sabırlı ve insaflı, evet.
Yani insanlar bir şeyi beğenirken duygularından ziyade mantığını mı devreye sokuyor? Ha, dur azıcık daha izleyin belki güzeldir falan mı?
Hayır, şöyle yani bir içerik izleyip, evet yani mesela bir içerik izliyor, daha 5.
Ya da beğenmezlerse hemen eleştirmesinler mi?
dakikasında eleştirmeye başlıyor.
Hmm.
Ama iş 8 bölüm yani sen izledin mi bu iş ne anlatıyor devamında, akabinde belki başka bir şey var, belki bir yerde bir ters köşe yapacak, ilgini çekecek vesaire vesaire bir sürü Parametre var.
Olayı tatlı bir yere getirdin ha. Helal olsun. Bravo kız. Tebrikler. O zaman sorum geliyor.
Sor bakalım.
Ege kökenliye. Doğu abi senle eve çıksak.
Ben sana sorayım.
Evet. Doğu abi diye başladı.
Doğu abi, senle eve çıksak sence ilk hangi konuda tartışırız?
Bu canım. Olur.
Bir yandan çok eğlenceli bir ev arkadaşı hissi veriyorsun.
Evet.
Ama bir yandan da tam kıllık yapacak bir tip gibisin.
Yaparım. Titiz biraz Başak Burcu olmamdan ötürü. Kirli eşyalar, sağda solda bir şey bırakmalar falan. Mutfağın üstünü. Senden Başak Burcu'sun abi. Ne? Ha kafa salladın o kadar. Ulan dedim Allah Allah. Seni o kadar iyi anlıyorum ki yaptı böyle. <laughs> Ev arkadaşın mı var abi? Vardı. Ha anlaşıldı. Değil mi? Gömdün mü?
Artık yok gördüğün gibi.
Evet ona tahammül edilmeyebilir ya.
Instagram'ında fotoğrafı olan en ünlü kişi kim?
Ha. <clears throat>
Ya da fotoğraf çektirdiğin en ünlü kişi kim?
Şeyle çekindim. Haluk. Muhteşem Süleyman'ımız kimdi ya?
Haluk Bilginer'le şeyi karıştırdın, Halit Ergenç'i.
Ha Halit Ergenç. Ha Halit Ergenç'le çekindim vaktinde.
Bu da şey, ben bilmiyorum, o kadar hakim değilimcilik.
Adamla fotoğraf çekindiğimi anlatıyorum ya. O kadar hakim değilim niye diyeyim.
Hadi.
Bir AVM'de çekinmiştim de. Kendisi çok nazik bir insandı. O zamanlar üniversite öğrencisiyim. Gördüm. Abi fotoğraf çekinebilir miyiz falan. Şeyi çağırıyor. Yengeyi. Bergüzar yenge. Fotoğraf çekinecekler gel falan. O kadar da değil dedim yani. Rahat olabilirsin. Bütün ailenize ihtiyacımız yok. O da ödeme yapıyor falan bir dakika falan diyor. Ailecek çok nazik insanlar.
Benimki de Instagram'ımda yok ama en ünlü Hülya Avşar ve Kibariye'yle. Oyunculuk için yaptığın bir fedakarlık söyler misin?
Ben 4 ay Çanakkale'nin dağlarında yürüdüm ya. 400 kilometre, yok 200 kilometre yürümüşüm.
Niye?
Ahlat Ağacı'nda sanat filmi olunca yüründüğünü biliyorum çok ama o kadar da yürüneceğini de bilmiyordum. Çok yürünüyor yani. Bu bir de yürürsün ve biter diye düşünüyorsun ya, 100 kere aynı yolu yürüyor, hani yürüyorsun, geliyorsun ve tekrar bir daha yürüyorsun.
Yürüyorsun.
O şeydi. Şeyde Cannes'da böyle bir grup geliyor karşıdan. 10 kişilik falan bir grup. Guardian'ın sanat editörleriymiş. Böyle bir garip yürüyorlar. Böyle değişik hareketler yapıyorlar falan. Biz de böyle Murat abi, ben, bizim Koray abi falan böyle geldiler. Sonra şey, bir VR Sinan, VR Sinan diyorlar. Anlamadım ne demek istiyor. Geldiler hani Sinan'ı taklit ediyorlarmış. Ama öyle yürüyorlar ki bir orangutan gibi yürüyorlar. Yani <laughs> ben film boyunca öyle yürüdüğümü orada anladım. Hani ben bir karakter yaptım. Ve o karakterin yürüyüşü öyle diye de düşünmüşler, takdir ediyorlar ama ben aslında götüm çıktığından öyle yürüyordum yani. Bitti, bitti. Kağıtlarımız bitti. Çok teşekkürler Onedio ya. Güzel eğlendik. Sorularınız için de teşekkürler. İçerikli sorular bence güzel sorular. Ne diyorsun Ege?
Evet, senin dediklerine katılıyorum. Bizim için çok keyifliydi. İnşallah izlerken siz de eğlenirsiniz. Sorulara elimizden geldiğince cevap vermeye çalıştık. Doğu Demirkol, Ege kökenli.
Bay bay. Sağ olun.